sırrını oynuyoruz. Köklerin mi dedim ben az önce, galiba öyle bir şey dedim. Göklerin sırrı oynuyoruz. Ay vallahi önceki bölüm anamızın yaptığı şerefsizliği. Yani. Bekle unutma. Vallahi anamız gitti milleti kesti. Bilmiyorum yani niye kesti. Malbonte'ye kaleye savaşacak. Biz Malbonte tarafında olamadık. Oğlum Malbonte'yle ilgili çok okulda dedikodu çıktı. Orada burada dedikodu çıktı. Hala buna rağmen nasıl Samsara? Rüyaydı. Veya vizyon artık ne diyorsanız. Ha. Tamam, bir şeyler yiyeceğiz büyük ihtimal. Hızlıca şöyle şunu açayım. Hı. Tahmin artık. Bu elbiseyle hiçbir yere gitmez <laughs> öncelikle. Bunu giyelim o yüzden. Hı. Ne oldu? Ay gidesim yok böyle sinir. Evet geldik. Merhaba Seraf. Buna ihtiyacım yok. Sana istediğini veremem. <laughs> Tamam. Sakin olun be. <coughs> Evet, Taht Yusuf'un hakkı. Pardon. He, anladım. Aşk kuşku başladı. En büyük başladı baban yaptı ama neyse. Baba. Git kızım. Ya bir dur yerinde çocuğum, sen sürekli böyle sinirli mi oluyorsun? Bekle. Ne var? Sakin mi olursun? Cehennem mi yiyeceksin?
Aynen abi, aptalca bir şey yapma. Ya ne dadısı ya. Üf. Yürü git de. Sakin. Sakin olsana bir sakin olur musun? Buraya gelmeye çok uzun zaman olmuş. Like. Hı. Susar mısın? Hiçbir şey falan kötüleştirmiyor. Abi millet aşağıdan yanarak düşüyor. Farkında mısınız? Dur. YouTube yani sizin için kapak fotoğrafı alıyorum. Takmayın tamam mı bize? Sakin. Tamam Mehmet nereye gidiyor? Kaleye nereye olacak? Yürü. Peşinden gitmemiz lazım. Biz melek değiliz yalnız. Sakin ol. İşte. Valla öneri olarak ağzını sıçmayı öneriyorum yani. Öneri olarak yani öneri olarak kabul edecekse ağzına sıçalım. Benim günümden söylüyorum. Seninle gideceğim. Tabii ki seninle gideceğiz. Duydun mu beni? Benim musun? Ya susar mısın be? Hı. Bana bak. Beni o yüzden sinirlendirme. Yürü. Lucifer'le ilişkimiz gerçekten harika. Sürekli zaten böyle oluyor. Azazel. Pardon. Luci. Ne buluşma? Bu arada öbür şeytan abi daha fazla korkuyordu. Sen hiç korkutmuyorsun. Öbür abimiz, öldürdüğümüz abimiz daha fazla korkutuyordu beni. Sen şu an beni hiç korkutmuyorsun. Seninle konuşmaya geldim. Bak insan insan geleceğini biliyordum. Dayı çok yaşlanmışsın ya. Harbiden yaşlı kafayı sıyırık bir şey bu. O tanımıyor. Tanımıyor. Merhaba. <laughs> Dayı öbüründen ölümümü görüyorum yani. Öbürü dayı daha iyiydi senden. Şu Lucifer'ın babası bile seni tekledi vallahi. Aynen abi. Yaratıcı şapa. Ya. Lucifer yapma Lucifer. Lucifer. Aynen. Biraz daha yaşa. Bok gibi. Hiç mi? Gerçekten söyle Lucifer. Bok gibi geçti. Bok. Yo. Tamam. Olur. Ay, saldırma lütfen. Beni bilmiyorum galiba. Evet. Umarım bir dakika lan. Bu bizim biz şimdi bunun torunuyuz. Eğer biz buna sevgili olursak dedemizin sevgilisi mi oluyoruz? Evet. Evinde mantıklı saatler. Bugün şov haberinde bilmem kaç saatinde. Ay, ne var? Neyse. Öyle. Bence önceden de gelmişti ama. Ha. İçki içmeseydik ya. Hiç içmeseydik falan. Abi hiç gift falan hiç içmeseydik ya lütfen. Burayı seviyorum. Ama yalnız. Ha, onları incitmeyeceğiz. Tamam. Alkollü gift, alkolsüz jack, alkolsüz. Alkolsüz abi. Şimdilik kimse kusura bakmasın.
Bak aşk kokuşko. Hepiniz içki içerseniz bir bok falan olur, mecburum. Toparlamaya anlatabiliyor muyum? Hani? Son. Başımıza bir şey gelecek falan. Ben ne olur olmaz. İçmeyeyim. Sakin mi ol ya? Ya bir sakin olun. Allah Allah. İçme. <laughs> Ya içmeyin dedim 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 ya. Üf. İyi halt ettiniz içmek. Sakin ol Lucifer, Lucifer. Hı. Ah be Lucia. Aa, senin yüzünden elmas harcıyorum be adam. Üf. Pişt. Bak sarhoş. <laughs> Ha ha ha. Benim bu çocuk sinirimi bozuyor. Hı. Bak buradayız. Pişt. Kendine gel, duydun? Bir şey olmaz. Neyin var? Aa. Evet, Lucifer'ın güzel söylediği sözleri esas alan ben anlık. Bir tık. <laughs> Minicik de olsa. Ne diyorsun amına koyayım? Yo. Evet hayır. <laughs> Yo. Hayır. Sakin ol, tamam mı? Buradaydı. Aa, kıyamam. Fotoğraf aşırı derecede güzel. Farkında mısınız? Fotoğraf aşırı aşırı güzel. Garip. Değil mi? <laughs> Harbiden nasıl tanıştık biz bununla? O geldi değil mi? <gasps> Ne oluyor lan? Ha, iyi ki de içmemişiz. Git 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 kaçak. Ab harika. Bok yedik.
İkisini öldür ikisini. Üf. Allah Allah. Bilmiyorum, kayboldum. Öldü. Ne yapayım abla, süreli bir şey çıktı. Ben ne yapayım? Hadi yürü gidelim. Boş ver. Allah. Merhabalar. Beyefendi. Beni korkutuyorsunuz. Aa! Ben de küçük kızım. Spesifik ne be? Anahtar! Anahtar o muydu? Ay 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 ay! Aa! Ne oluyor lan? Abi yemin bu kadar ölmeyen insan yok bu arada, farkında. Eragon öldü mü? Harbiden çok yaşlandım be. Ne istiyorsun? Bond değil. Mal. Bond T. Artık bunu anlayın yani. Bir tık korkutucu. Ne oluyor? Lucy! Ah! Lucifer, Lucifer, Lucifer. Bakışlarına cevap verin. Belli oldu ne yazık ki. Ya seninle bizim sürekli ilişkimiz böyle gelişecekse ben yani... Neyse ikisinin yoluna yürürüz olmadı. Olacağız, olacağız, olacağız. Yemin sana söz veriyorum olacağız. Açıyor diyorum. Ay. Defol.